Mesela bizim Anadolu'da, kadim Anadolu geleneklerinde günümüzde her ne kadar çok fazla kalmadıysa da sosyal medyada böyle eğlence unsuru olsun diye videoları çekiliyor gerçi. Ee, hani e, kadının erkeğinin ayağını yıkaması, eşinin ayağını yıkaması mesela. Bu bir Yahudi geleneğidir.
Allah Allah.
Tabii bu bir Yahudi geleneğidir. Ee, ondan sonra e, ve bu e, dini olarak da e, mesela Ansiklopediya Judaica, e, Yahudilik ansiklopedisinde de kaynak veriyorum, baksınlar.
Bugün hala yapılıyor mu o Yahudilerde?
Var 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 tabii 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 dini bir ritüel şeklinde hani bir e, görevdir bu onun için.
Yapılıyor. Sen bugün benim başımı derde sokacaksın abi.
Ellerini ve ayaklarını yıkaması.
Anlaşıldı yani. Bugün bugün bizim yayında bir manşet çıkacak. Anlaşıldı yani. <laughs>
Yani bu oradan gelmedir. Ha peki bize nasıl geçmiş bu? Şimdi e, İsrail Devleti kurulana kadar e, bin dokuz yüz kırk sekiz yılına e, kadar e, ki çok ciddi bir Yahudi toplumu Türkiye'de yaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, devlet kurulduktan sonra hani birçoğu oraya gidiyor ama halen ülkemizde yaşayan birçok aile var.
Tabii. Tabii tabii.
Benim de şahsi tanıdığım, çay içtiğim, tanıştığım insanlar var. Ve İsrail oğullarının yani Yahudilerin e, gelenek ve görenek noktasında çok ciddi bir tutuculuğu var.
Değil mi?
Yani o kadar tutucu ve sahip çıkıyor ki e, siz zamanla benimsiyorsunuz onu. Size doğal gelmeye başlıyor.